Başarılı hoş geldiniz.
Bravo. Alkışla kendini. Alkışla. <laughs> Çok kolay geldi şansına.
Trilyonda kuş şeker gibi. Babam sana...
Tereyağından kıl çeker gibi aldı Çağan Alp. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çağan Alp'la daha önceden bir Jenga oyunu oynamıştık ve bir bir kalmıştık.
Tamam.
Şimdi final yapıyoruz. Bunu kazanan birinci olur.
Tamam.
Kim kazanacak? Ben.
Ben?
Tabii ki de ben.
Tabii.
Görürsün.
Ben
Önce taş kağıt makasla belirliyoruz. Hadi bakalım.
taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Kırdım.
Kırdı ve ilk Çağan Alp kazanıyor. Ve büyük mücadele başlıyor. Alkışla. Alkışla ya. Alkışla. Hayır dur, önce başlayalım. Evet hadi bakalım. Sarı geldi Çağan Alp'e. Başlıyor. Evet hadi bakalım.
Nereden alsam?
Bilemiyorum nereden almak istersen.
Oo, düşecek.
Sarı sarı.
Ay geliyor bu.
<laughs> Ee, aldı Çağan Alp. Koyuyorum.
Burası ne babam?
Şimdi ben de.
Burası ne?
Turuncu geldi bana.
Babam burası ne?
Burası boşluk kaldı. Bana turuncu geldi.
Bakalım nereden alacağım turuncuyu.
Evet.
Bana beyaz.
Bunu kazanan şampiyon oluyor. <laughs> Hile yapıyorsun.
Ay.
Arkadaşlar hile var. Atar mısın zarını lütfen? Yeşil.
Yeşili buradan alsam nasıl olur?
Sen bilirsin.
Ay!
Çok kolay geldi şansına be.
Trilyonda kuş şeker gibi. Babam sana
Tereyağından kıl çeker gibi aldı Çağan Alp. Sıra ben. Beyaz. Bence ben şunu alabilirim ya.
şurada
Evet. Çok iyi.
ben de beyaz.
Sıra Çağan Alp'te. Zarını attın mı?
Yok.
<laughs> Ay zarını at önce. Atmadım diyor, bir de beyaz çekiyor. Sarı. Yine evet yine sarı geldi.
Yine bana sarı.
Hadi bakalım.
Nereden olsun?
Aa, çıktı mı? Evet alabilirsin buradan böyle.
Evet Çağan Alp. Bu maç zorlu bir maç olacak gibi görünüyor. Sıra bende. Mavi.
Mavi.
Mavi, mavi, masmavi.
Bana bak.
Ya beni bırakır mısın? <laughs> Arkadaşlar bağlıyor. Çağan Alp. Teşekkür ederim bana yardımcı olduğun için. Sıra sende.
Buraya aldı.
Sen gösterdin bana. Göstermeseydin. Şu an rakibiz.
Babam. Babam ama buradan alacaksın sen.
Allah. Hadi sıra at bakalım. Ne geldi? Yeşil.
Yeşil geldi.
Çağan Alp'e yeşil geldi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çağan Alp. Çok ciddi oynuyorsun.
<laughs> Bakalım kim yıkacak.
Yenileceğim diye mi korkuyorsun yoksa? Ha, elimden kaydı pardon. Turuncu.
Babam.
Turuncu, turuncu nerede?
Babam.
Burada turuncu var. Evet.
Ee.
Çağan Alp atar mısın zarını? Ne geldi? Sar Bir daha sana hep sarı geliyor. Bir daha at. Ne geldi? Mavi. Hadi bakalım.
Ay. Korkuyorum. Korkuyorum.
Bu taraftan alabilirsin mavileri, diğer tarafta.
Buradan mı?
Evet. Aha buldu. Allah.
Bak. Düşüyor. Senin tırnakların uzamış babam bak.
Sıra ben. Evet. Kırmızı.
Benim de bak.
Evet. Şu kırmızıyı alabilir miyim? Alamam. Oo, şu kırmızıyı peki. Alamam. Ne yapacağım?
Peki nerede?
Şu. Abo. Düşüreceğim galiba.
Bunu alsan.
Kırmızı.
Bunu alsan. Hayır hayır.
Dur. Bekle bebeğim.
Bunu. Bunu alsan.
Yok, oynuyor. Galiba ben düşüreceğim.
Bunu, bunu alsan.
Olmaz. Olmaz.
Bunu alsan. Bunu da alsan.
Şurada bir kırmızı var. Şunu deneyeceğim artık. Hepsi bir geliyor. Bu hiç olmuyor. Arkadaşlar galiba ben yeniliyorum. Şunu deneyeceğim. Artık son çare.
Arkadaşlar.
Gelmiyorlar ki.
Sana kırmızı.
Şu.
<laughs>
Aa!
Olamaz. Ben kaybettim. Bu çok erken bir veda oldu benim için. Çok erken bir veda oldu.
Babam hadi tekrar.
Ve kazanan Çağan Alp.
Aslında kaybettim.
<laughs> Evet. Gerçekten kırmızılar çok zorladı beni.
Tekrar hadi.
Maalesef yenildim. Ve Jenga oyununun kazananı karşınızda Çağan Alp. Evet, ona şimdi kupasını takdim edeceğim. Arkadaşlar, kupamız. <laughs>
Ay, ver hadi.
Ve evet, Çağan Alp'e kupasını takdim ediyorum. Bravo, kaldır kupanı yukarıya. Havaya kaldır kupanı. Bravo Çağan Alp. Çağan Alp beni yenerek kazandı. Ve babasını yendi. Ve birinci oldu. Bunu sonuna kadar hak ettin Çağan Alp. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Öpeyim.
Tekrar hadi.
Sen de beni öp. Bir de buradan öp. Evet, o zaman bir, o zaman seni bir, birincimizi ben bir atayım. Birincimizi ben bir atayım. Birincimiz Çağan Alp. Nasıl yendin beni ya? Nasıl yendin sen babayı?
Hadi. Hadi tekrar.
Nasıl yenersin?
Tekrar. Tekrar.
Bravo.
Tekrar hadi.
Tamam. Evet arkadaşlar, e, bu serinin sonuna geldik ve sonunda kazanan Çağan Alp oldu. Bize destek olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sen ne söylersin?
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. <laughs>